Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Evet. Hop. Buraya geçelim. Verdi pasını. Demirbay. Abartma. iki dakika. Şuradan bir çıkalım. Heh, işte ben buradayım arkadaşlar. Kendimi aldım tabi. Neyse. Haydi bakalım. Hadi koş koş koş. Ay, hiçbir şey yok ya. Ne haber lan? beş sıfır. Kritik maç. Arkadaşlar. Ben nereye bakıyorum lan? Ee, evet arkadaşlar. Maça başlayalım. Hadi birinci sıradayım. Üçüncü sıradayım ya. Arkadaşlar iki dakika kapatıyorum. Açmayacağım. Açmayacağım iki dakika. Şey e, yeniden yapacağım. Yani açacağım. Çıkalım. Bir tane arkadaşım gelecek çünkü. Of. Güzeller geldi iki. kırk iki oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, arkadaşlar oyuncularımız gitti. Kır oyuncular dedik. İstediğimizi alabiliriz. İşte alalım bunu. Takas et diyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel birisi geldi. yüz iki, yüz birlik olabilir. İnşallah. Bir sürü şeyleri aldım. Haydi bakalım, durduruyorum.
Arkadaşlar sizce kimle maçımız var?
Fenerbahçe.
Niye söylüyorsun ama? Hemen söylüyor. Gördüğünüz gibi Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
İntikam.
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 Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Çünkü evet o konuşsun.
Uzaktan şut çekme.
Söyle.
Tutuyor tutuyor. Livakovic tutuyor.
Evet arkadaşlar biliyorum.
Ana ne?
Tabii. Ay. Oğlum bu ne?
<laughs> Lan? Bu ne?
Douglas verdi Bellingham, Dzeko. İrfan.
De Bruyne.
İrfan verdi Oosterwolde.
Griezmann alamadı.
David Kahveci.
Kahveci.
David.
David.
David baktı kale. Çok güzel bir şut. Gözünde gözlük.
Az fark. Az farkla dışarıya.
Gözünde gözlük. Her şey var gözünde resmen bu adamın. Sen neyin nesisin? Neymar.
Ama ciddi kıllı bacak.
Dzeko. Hadi sen de bir daha oynamayacağım ha.
Abuzettin kıllı bacak kıl kıl.
Dışarıda Livakovic aldı. Yanında Dzeko ve İrfan.
Livakovic, Oosterwolde. Yanlış bilmişiz. Oosterwolde. Livakovic'e bir daha.
Livakovic uzaklaştırıyor.
Livakovic Cengiz Ünder atamadı. Bellingham.
Bellingham.
Griezmann baktı kaleye. Griezmann.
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 Arkadaşlar şu an öyle bir mük. Şu an var ya arkadaşlar, oynuyordum, oyunu bıraktım. Bırak bırak bıraktığımdan beri oyunu unutmuşum. Bırak bırak bırakmadığımda iyi oynuyordum. Ama şimdi aa, çok kötü.
Abdül yoksa şu an beni yenebilir he ama.
Mbappe. Mbappe Pipilase. Livakovic. El, eldivenleri.
Son anda Abdül aldı topu Livakovic.
Edin Dzeko verdi Szymanski.
Edin Dzeko. Szymański.
Szymanski.
Szymański. Ovay.
David Neymar.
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 Santos Neymar. Santos. Santos Neymar.
Ya David ne yapıyorsun? David.
David.
Neymar'ı itti.
Neymar'ı itiyor kendi oyuncusunu. Çok şerefsiz oldu David. Tövbe tövbe.
Çalım atmayı unutmuşum.
Gol.
David baktı kaleye.
Oğlum.
Arkadaşlar bu arada intikam alıyorum. Fener, e, şeyden Fenerbahçe'den.
Ver ben önce. Ver ben ya. Ya ben oynayayım ya. Oğlum.
Galatasaray Fenerbahçe.
Sana ne?
Hmm.
Benim yatağım değil mi?
De Bruyne.
Sen göğüs. Bir daha benim yatağıma çıkarsın.
De Bruyne.
Yasak var.
Bellingham vurdu ve gol.
Gel.
Hayır oğlum, burası top sahası değil.
Bellingham. Bellingham. Bellingham.
Galatasaray Stadyumu değil burası.
Biliyorum. Arkadaşlar Fenerbahçeliler konuşuyor. Nasıl atıyor diyor. Bizi atamaz diyor. Bak bak çok güzel pozisyon.
Go! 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 Go!
Arkadaşlar küçük kuzen.
Go!
Ve Dzeko. Oosterwolde. Verdi. Maguel Crespo. Verdi Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Kim Min-jae.
Edin Dzeko. Edin Dzeko değil, Edin Dzeko.
İrfan kaptırdı. Kim Min-jae attı pasını Griezmann.
Kim Min-jae. Griezmann.
Verdi Neymar.
Neymar. Santos Neymar.
Neymar bir çalım.
Santos.
Neymar.
Neymar!
Çok güzel vurdu ama ayağının tersiyle.
Cengiz Ünder.
Cengiz kaptırdı Yuri.
Yuri. Yuri. Müthiş çalımlar geliyor
Ne çeneniz varmış
Böyle
Yuri'den.
lan sizin?
böyle bir adam mı var ya? Yuri diye adam mı var? Fol. İcardi misin sen? Yuri. Yuri. Cengiz.
Herkes bir
Cengiz kaptırdı.
Cengiz kaptırdı De Ligt. De Ligt'ten Bellingham. Bellingham'dan De Bruyne.
De Bruyne.
Dzeko.
De Bruyne.
Szymanski, Szymanski, Bellingham verdi Neymar.
Neymar.
Santos.
Santos.
Ne Santos'sun sen be?
Santos.
Oo. Fol oldu ama hoca fole bakmıyor. Hocanın folle ilgisi yok. Neymar, Livakovic. Neymar çok yavaş vurdu. Livakovic attı.
Baya, bacağı kaydı.
Tadic.
Çünkü Tadic.
Ferdi.
Ferdi.
Bir
Kaptırdı Davids.
David.
Davids'ten De Bruyne.
benzinlik ver.
De Bruyne'dan Gre.
De Bruyne verdi Griezmann. Griezmann baktı kaleye. Griezmann. Direği yalayıp geçti.
Tamamdır Livakovic.
Livakovic, Oosterwolde.
Oosterwolde kaptırdı. Embo.
Mbappe.
Griezmann.
Griezmann. İntikam diyor Griezmann. Icardi'nin hareketini yapıp Griezmann intikam aldım diyor.
Aska
İntikam böyle alınır diyor Griezmann.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, şey şimdi aklıma geldi ki Anderson Talisca geldi aklıma.
Oosterwolde, İrfan, Devre,
Griezmann.
Griezmann, Livakovic eldivenleriyle çok güzel tuttu Livakovic. Attı. Devre arası. Galatasaray versus Fenerbahçe. Maç başladı. Geçen oğlum hiç oynamadım lan. Bir maç oynadım neredeyse.
Tamamdır, aldı Embo.
Dedim sana.
Embo verdi pasını. Ee, Griezmann'a.
Anca beklersiniz.
Griezmann çok güzel vurdu.
Bam bam bam.
Gol geçildi.
Bana çağırdın hala.
Edin Dzeko verdi pasını
Anca beklersiniz.
Dzeko.
Anca.
Oosterwolde.
Anca beklersiniz anca.
Storvalde. Storvalde. Storvalde Griezmann.
Griezmann.
otuz dakika sonra başlıyor maç.
Griezmann.
Galatasaray Fenerbahçe.
Griezmann.
Griezmann. Griezmann. Bir vuruş.
Yanlış vurdu Griezmann.
Yanlış vurdu.
Evet arkadaşlar. Ben dayımız kızdı. Çok ses yaptığımız için Neymar. Neymar bir çalım.
Neymar. Neymar.
Neymar baktı kaleye.
Santos. Neymar yanlış.
Yanlış. Arkaya çekip vurdu.
Cik.
Dzeko.
Cik.
Cengiz. Cengiz kaptırdı Yuri. Yuri. Havadan ara pas.
Livakovic.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Üst kata çıktık sonunda.
Oh.
Dayımgil falan hepsi kızıyordu. Oosterwolde. Attı pasını Ferdi.
Ferdi Kadıoğlu. Kaptırdı.
Ferdi kaptırdı Griezmann.
Griezmann.
Verdi Bellingham.
Bellingham.
Kim parti yapacak?
Bellingham. Çok iyi pas.
Bellingham hızlıyla bir çalım.
Bellingham.
Kim parti yapmak istiyor?
Szymanski.
Gel. Halil, Abdül parti yapacaksınız mı?
Delit. Yaparız.
Tamam, telefonları bırakmanız gerek.
Verdi bu.
Keşke telefonu.
Embo çok güzel vurdu.
Ben de
Embo bir daha.
Olamaz Embo, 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 Tembo.
Mbappe. Tadic. Atamadı.
Evet arkadaşlar. Yemin ederim.
Arkadaşlar maç başladı.
Tamam. Hamza koş ışığı kapat.
Guardiola verdi Mbappe.
Hamza buradaki ışığı kapat.
Arkadaşlar şu an telefon bende.
Arkadaşlar.
Hamza buradaki ışığı kapat.
Gördüğünüz gibi De Bruyne. De Bruyne.
Abdü.
Gördünüz mü?
Abdü Ali. Siz yan odaya geçin.
Ne
Alo.
Ben yapacağım. Maç.
Tamam o zaman telefonu bırakman lazım.
Hayır şu bitsin hemen yapacağım ben, bırakacağım.
Alo ben bırakacağım ama yoksa kopmalık disko.
Oosterwolde verdi Ferdi Ferdi.
Koptara
Verdi David.
Tamam.
Ya da dur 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 ben size bir şey biliyorum. Çok güzel. Çok güzel.
David ne yapıyorsun sen? Neymar mısın David?
Nasıl kullandığını ben.
David. David attı pasını Bellingham. Bellingham. Mbappe. Mbappe. Top dışarıda. Bu arada ışığı kapattım.
Sen niye verdin?
Tam yüzümü görmeyin.
Ne?
Arkadaşlar çok tipsizim lan.
Bu mu?
Oosterwolde.
Ha bu. Çok seviyorum lan ben bunu.
Tamam çıkmak isteyen çıksın.
Verdi Griezmann. Griezmann.
Şşş, çıkmak isteyen çıksın acil.
David.
Hatta dur bu değil de.
David! Çok güzel bir gol. David.
Abdül yan odada maçını yap sonra gel.
Gözlü David. Gözlüklü David.
Ali sen de yan odaya geç. Kart yap.
İzle izle. Gol izle. Zink.
Oha.
Bak bak.
Hamza bak bunun müziği böyle.
Zınk zınk.
Hamza.
Oha.
Bunun müziği böyle bak.
David.
Bolsun mu?
Edin Dzeko verdi. Oosterwolde. Oosterwolde çalıyor. Miguel Crespo. Crespo gidiyor.
Dağıtma.
Griezmann yetişemiyor Crespo'ya. Crespo'ya. Osayi Samuel. Kaptırdı Yuri. Yuri Quaresma pası.
Ha olsun bu.
Quaresma pası.
Griezmann.
Tamam o zaman telefonu bırak.
Embo Embo. Quaresma vurdu.
Aa bak bak çok seviyorum Fenerbahçe.
Tamam bırakacak ben telefonu bıraksın.
Livakovic. Attı pasını Oosterwolde. Kaptır, kaptırmadı. Ferdi. Ferdi kaptırdı. Maç bitti. dört sıfır Galatasaray Fenerbahçe'den büyük bir intikam alıyor. İcardi. Benim arkadaşlarım yener diyor. İcardi gözüm. Gözümü Edin Dzeko. Büyük bir intikam. Sen Galatasaray'a dalga geçtin. Benimkiler de yendi diyor seni diyor. İcardi.
Ah be İcardi.
Arabam disco.
Kızı çok kötü değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor.
Bana. Evet.
Ve diskoya geçiliyor.
Oh.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Birinci sıradayız.
Abone olup like atmayı.
Fenerbahçe on dokuzuncu sırada.
Böyle geçerli.
Mücadele geçildi.
Beşiktaş'la maç.
Beşiktaş'la mı? Aa.
Evet bir maç bitiyor.
Galatasaray Beşiktaş maçı.
Ay, video bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Galatasaray,
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Galatasaray kraldır.
Gerisi yalandır.
O, o kanala abone olmayı hiç unutmayın. Bay bay.
Bay bay.